Dostlarım selam. İncelesene kanalından herkese merhaba. Ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte BİM'den aldığımız Polosmart P G M yirmi yedi Gaming kulaklığı inceleyeceğiz. Hadi introya geçelim. Evet, ürünün incelemesine geçelim. Gaming kulaklık. Kutunun üst kısmı böyle. Kutunun ön yüzeyi. Gaming kulaklık. Dip bas, hafif tasarım. Çift kablo. Hem mikrofon girişi hem de kulaklık girişi. Ses kontrol ayarı ve L E D ambiyans varmış. Bir R G B beklerdim ama R G B yokmuş. Yan tarafında kulaklık özellikle üç buçuk milimetre jack girişi. Aydınlatma U S B. Hoparlör çapı kırk milimetre, empedans değeri otuz iki ohm, e, frekans aralığı yirmi hertz yirmi kilohertz, hassasiyet doksan sekiz desibel artı eksi üç desibel. Kablo uzunluğu yüz seksen santim. Kablo tipi örme kablo. L E D ambiyans aydınlatma. Ürün ağırlığı iki yüz yedi gram. Ee, ürün boyutları falan filan. Genel özellikler görülen gibi. Arka yüzeyi de bu şekilde. Dip bas. Dış ses izolasyonu varmış. Bunu çok merak ediyorum. Ee, kullanımda göreceğiz. Konforlu yastıklar. Altta da hiçbir şey yok. Kutunun açılımına geçelim.
Two thousand years later.
Lanet bir kutu düzeni. İçi bu şekilde. Böyle. Ah, berbat. Kullanım kılavuzu. Cihaz çocuklar kullanıyorsa vesaire vesaire. Evet. Bunu da atıyoruz. Gelelim kulaklığımıza. Bu şekilde. Plastik kalitesini de dinlemeniz açısından yaklaştırayım.
Bu şekilde. Mikrofonu e, yanda. Bu şekil. Hiçbir şeye yaramıyor. Öyle görünüyor yani. Şurasında L E D aydınlatmalar varmış. Bunun haricinde girişine bakalım. Bu şekil. Bir yanı U S B, bir yanı. Evet, kulaklık girişi ve aydınlatma için U S B'si mevcut. Burada ses kontrollerimiz var. Yükseltme, alçaltma sadece o işe yarıyor. Çok dandik geldi bana yani. Ürünün fotoğrafını da buraya koyacağım. Birazdan kaç T L'ye alındığını. BİM'deki ürünün. Hadi gelin hep birlikte kulaklıktaki sesimizi dinleyelim. Şu an benim kayıt yaptığım e, mikrofon HyperX QuadCast S modeli. Ve şu an sesimi
Polosmart P G M yirmi yedi Gaming kulaklıktan duyuyorsunuz ve kulaklık kalitesi böyle.
Evet dostlarım, şimdi kulaklık aydınlatmalarımıza bakalım. Şöyle bir Baba Yiğit getirdim. otuz bin miliamperlik. Bu da Polosmart marka. Ben kullandım. Hızlı şarj özelliği yok ve o yüzden biraz kötü. Gücümüzü verelim. Evet. Yan aydınlatmaları bu şekilde. R G B gibi görünüyor ama toplasanız üç ya da dört renk mevcut. Kulak pedleri çıkmıyor.